Sevgili seyirciler, halkımız bugün 9 Ocak 2022 Pazar günü Umut TV ekranlarına, Halkın Gündemi Türkiye programına hoş geldiniz. Bu haftaki programımızda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son açıklamalarından sonra faşizmin sokak korkusundan bahsedeceğiz. Erdoğan tam olarak ne demişti? Saldığı tehditler gerçekten Kılıçdaroğlu'na yönelik midir ve CHP gibi muhalefette olan düzen partilerinin halkı sokağa çıkarmak gibi bir dertleri var mıdır gerçekten? Hepsi ve daha fazlası bültenimizde olacak. Evet sevgili seyirciler, geçtiğimiz haftanın gündemi sokak idi. Halkın sokağa çıkma ihtimali burjuva partilerin liderleri arasındaki tartışmanın ana konusu oldu. AKP faşizminin şefi Erdoğan, halkı sokağa çıkartacağını iddia ettiği CHP lideri Kılıçdaroğlu'na tehdit dolu bir cevap vererek şöyle devam etti. Muhalefet sokaklara dökülecekmiş, 15 Temmuz'u görmediniz mi? Cumhur İttifakı sizi gideceğiniz yere kadar süpürecektir. Kılıçdaroğlu'na yönelik tehditlerini sürdüren Erdoğan, nereye dökülürseniz dökülün 15 Temmuz'da sokağa dökülenlere bu millet nasıl dersini verdiyse siz dökülün, siz de aynı dersi evvallah alırsınız diyerek tehdidini şöyle tamamladı. Bizler Cumhur İttifakı olarak hepinizi önümüze kadar gideceğiniz yere kadar kovalarız. 84 milyonun her bir ferdini öz kardeşimiz olarak görerek bağrımıza basıyoruz. Gönül dilinden anlamayanlara anladıkları dilden konuşmasını biliriz. <clears throat> Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faşist tehditleri bu şekildeydi. Görünürde tehdit edilen Kılıçdaroğlu olsa da esasında tehdit edilen halktır. AKP faşizminin en büyük korkusunun halkın sokağa çıkması ihtimali olduğu biliniyor. Bunu her fırsatta Haziran ayaklanmasına gönderme yaparak gösteriyorlar zaten. Gezi senaryosu, gezi provası, gezi benzeri ayaklanma hazırlığı gibi klişeler kullanılarak yüzlerce eylem terörize edildi, binlerce insan hapishanelere konuldu. Ne kadar örgütsüz olursa olsun, ne kadar yalanları ile kandırdığını zannederse zannetsin, hatta ne kadar büyük çoğunluğun kendisine oy verdiğini bilirse bilsin, halkın sokağa çıkmak için birçok sebebi olduğunu da iyi biliyor Erdoğan. Ve CHP lideri üzerinden halkı tehdit ediyor. Aslında AKP şefi Erdoğan da çok iyi biliyor ki ne Kılıçdaroğlu'nun ne de bir diğer düzen partisinin halkı sokağa çıkartmak gibi bir derdi yok.
Zaten Kılıçdaroğlu Erdoğan'ın tehditlerinden hemen sonra acele ile yaptığı açıklamada "Beyefendi bizim sokağa çıkmamızı istiyor anladığım kadarıyla, çıkmayacağız. Zorlayacak, baskı kuracak, çıkmayacağız. Sandıkta gereğini yapacağız. Özel bir çatışma alanı yaratmak istiyorlar. O tuzağa düşmüyoruz. Onun beklediği bu. 15 Temmuz örneğini de bunun için veriyor" diyerek bunu tekrar hatırlatmış oldu. Evet, AKP ne kadar halkın sokağa çıkmasını istemese de CHP de istemez. CHP düzenin has partisidir. Halkın sokağa çıkmasını istememesinin sebebi kendisinin iktidarında da halkın sokağa çıkabileceği korkusudur. Ve her şeyden önce tabii ki bu düzeni koruma çabasında olmasıdır. Halkın sokağa çıkması, halkın sistemden umudunu kestiği anlamına gelir. Ve bu durum halkın düzene yönelmesi tehlikesini de beraberinde getirecektir ki bu artık CHP'nin de siyaset zemininin ortadan kalkması demektir. Bu yüzden CHP'nin düzeni sahiplenmek noktasında, düzeni korumak noktasında AKP'den hiç farkı yoktur. Bu konuda iktidardaki partinin siyasi kimliği onunla işbirliği yapmasına engel olmaz. Bu AKP olmuş, MHP olmuş, Saadet Partisi, İyi Parti olmuş hiç fark etmez. Hepsiyle birlik olup halkın karşısına dikilir. Yanında kimse olmazsa tek başına dikilir. AKP'den CHP'ye, MHP'den DEVA'ya, Gelecek Partisi'nden İyi Parti'ye. Tüm düzen partileri halkın sokağa çıkmasından korkarlar. Halkı seçim oyununa dahil etmeye çalışır hepsi. Bu konuda HDP de halkın umudunu seçimlere kanalize etmesiyle diğer partiler gibi halkı düzen içine çekiyor. Ancak tüm düzen partileri çok iyi bilmektedir ki halk sokağa çıkacak. Bu yüzden AKP faşizminin tüm tehditleri halka yöneliktir. CHP de halkın sokağa çıkmaması için AKP'nin istediği halkın sokağa çıkmasıdır yalanını atarak güya halktan AKP'nin istediğini yapmamasını istiyor. Yani CHP açıkça AKP'nin bu konudaki oyununa ortak oluyor, halkın sokağa çıkmasına engel olmak politikasına destek oluyor. Yoksa açlıktan, yoksulluktan, adaletsizlikten kurtulmanın tek yolu sokak olduğunu CHP'de, sokağa çıkmanın olduğunu CHP'de çok iyi biliyor. Halkı sokağa çıkarabilecek, yani kurtuluşunu sağlayabilecek tek güç bu koşullar altında devrimcilerdir. Devrimcilerin öncülüğünde mücadele eden halkın kendisidir. Çünkü gerçekten halktan yana olan, halkın iktidarını kurmayı hedefleyen tek güç de devrimcilerdir.
Bu iddiamızı gerçekleştirmek için halkı örgütlememiz ve savaştırmamız gerekiyor. Bugün ölüm orucu ve süresiz açlık grevi direnişimizle adalet için mücadele ederken asıl olarak bunu hedefliyoruz. Ölüm orucu direnişçisi Sibel Balaç'ın en önemli taleplerinden biri de halkımızın üzerindeki ekonomik, sosyal ve siyasal baskılara son verilmesidir. Elbette AKP faşizmi bu talebi kendiliğinden uygulamayacaktır. Ancak ölüm orucu direnişçisi Sibel Balaç'ın talepleriyle gösterdiği yolda biz halkı, milyonları birleştireceğiz, örgütleyeceğiz, ayağa kaldıracağız, sokağa kaldıracağız, sokağa dökeceğiz milyonları ve böylece demokratik bir Türkiye, tam bağımsız bir Türkiye, sosyalist bir Türkiye yaratacağız sevgili seyirciler. Evet, bu haftalık bizden bu kadar. Türkiye Gündemi programının şimdilik sonuna geldik. Bültenimizi kapatıyoruz sevgili seyirciler. Gelecek pazar günü yine Türkiye Gündemi programında görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, iyi pazarlar dileriz. Bizi izlemeye, Umut TV'yi izlemeye devam edin. Gerçekleri Umut TV'den izleyin. Hoşça kalın sayın seyirciler.